Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Manisa Alaşehir Yeşilyurt Mahallesi'nden sektörün lider firması Emrah'ın yeri Saki Night Kulüp Restorant'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Emrah Ertürk bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Emrah Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Emrah'ın yeri Saki Night Kulüp Restaurant. İki farklı noktada bu bölgede yaşayan, daha doğrusu Yeşilyurt Mahallesi'nde yaşayan insanlara ve bölgedeki insanlara farklı bir konsepte güzel, profesyonel bir hizmet sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunları anlatacağız ama ben ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize
Elimizden geldiği kadar sunmaya çalışıyoruz.
İnşallah sizi bir tanıtmak adına hemen sormak istiyorum. Emrah Ertürk kimdir? Bu sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Emrah Ertürk, seksen dört doğumluyum.
Evet.
doksan sekizde girdim bu sektöre. Komor olarak başladım.
Hikaye komi olarak başladı.
Evet, komor olarak Kültebat, Kül, Kültebat.
Ama geldiğiniz nokta,
Şimdi Allah'a şükür iki tane mekan sahibiyim.
evet.
Hedeflerim var. Hedeflerim bayağı beynimde geliştirdim, planladığım bir hedeflerim var.
Yani ileriye dönük bu sektörle ilgili çok güzel projeleriniz var, hedefler var.
Evet, çok çok güzel projelerim var.
Şimdi onları konuşacağız.
Hedeflerim,
Ben hemen e, biraz buradaki hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi iki farklı noktanız var. Biri merkezde.
evet, bir merkezde orası Canım Efendim Emrah'ın yeri. Burası Emrah'ın yeri Night, Saki Night Club diye isimlendirdik.
Evet. Şimdi burayı siz yeni devraldınız, değil mi?
Evet, yeni aldım da. Burayı yeni açtık.
Hayata geçirdiniz. Kaç metrekare bir yer burası?
Burası kapalı veya açık alan olarak beş yüz metrekare.
Bir açık alanımız var.
Açık alanımıza, burası kapalı alanımız.
Burası kapalı mekanımız.
Orayı yazın oraya taşıyoruz dışarı müşterilere, masaya, servisi orada yapıyoruz. E,
Yani şimdi orada bir e, tabii planlarınız var. Yani neler yapacaksınız?
evet, or, tabii oraya şimdi şu an hazır, hazır değil. Oraya şu an ne yapmayı düşünüyorum? Yani güzel bir üstünü kapatmayı düşünüyorum.
Evet. Etrafını kapatacaksınız.
Etrafını, etrafını kapatmayı düşünüyorum.
Işıklandırmalar olacak.
Işıklandırma, evet, ışıklandırma yapacağız. Altını yeşilen çim halı sereceğiz.
Evet. Zeminde bir uygulamanız olacak.
Evet, zemin, zeminde bir evet sahne olacak.
Bir sahne olacak. Evet. Peki.
Yani buradaki programı dışarı alacağız komple. Ama tutarsa iyi olur.
Farklı bir konseptle insanlara eğlenceli, hoş vakit geçirebilecekleri bir alan oluşturacaksınız bir kere.
Evet. Geçirme alan olursun, evet.
Şimdi diğer merkezde de yeriniz var. Orada da e, hizmetler neler orada?
Evet.
Mesela e, yemek anlamında da hizmetleriniz var sizin.
O orada köylü horoz dediğimiz bizim kendi yetiştirdiğimiz horozlardan içine işte pilav doldurup müşteri köylü horozu.
Evet.
Onu özel bir men, evet.
Özel bir menü yani.
Onun müşteriler ona özellikle yemeğe geliyor. Burada da kuyu tandır kuzu yaptım.
Evet, şimdi bir önce ustamızla bir çekim yaptık.
Evet.
Zaten şu anda ekranlara başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar. Bir kuyunuz var.
Evet, bir kuyumuz var.
Tandır anlamında bir hizmetiniz var.
Anlamda evet.
Günlük etimiz nereden geliyor?
Günlük etimiz kirazdan Ümmet amca, kasap Ümmet diye oradan getiriyor, o getiriyor.
Evet. Bilindik birisi, tanındık birisi.
Evet, bilindik kendi kendimizden biri.
Evet. Buraya geliyor.
Buraya geliyor, evet.
Kuyuya gidiyor. iki saat mi sürüyor? üç saat ne kadar bu pişirme süresi?
Aşağı yukarı iki saat, iki, iki buçuk saatte bir şey yok.
Sonra menümüz hazır.
Evet, hazır.
Peki.
Ondan sonra sunum yapıyoruz müşteriye. Ha, burada başka kaburga dediğimiz bizim o şeyi yapmayı düşünüyorum.
Gayet güzel. Onu planlıyorsunuz.
Çağ, evet, çağ kebabı yapmayı düşünüyorum. Yani burada başka, farklı bir sektör, farklı bir şey yapmayı düşünüyorum lezzet olarak.
Evet. Şimdi e, buraya gelen konuklarınız e, saat kaç ve kaç aralığında sizden hizmet alıyorlar? E, burası geniş bir yer. Bayağı kişi alıyorsunuz herhalde.
Evet, evet. Şimdi yirmi beş yirmi altı kişi iki mekanda çalışanım var yanımda.
Evet. Geniş bir kadronuz var.
Evet, evet, geniş bir kadrom.
Profesyonel bir ekip var.
Evet.
E, peki kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada?
Kaç kişi ağırlıyoruz? Burada yani yüz elli kişiye aynı anda ağırlama imkanımız, evet, var.
Bir oturma kapasitemiz mevcut. Peki şimdi gelen konuklar tabii bu tandırın diğer çeşitlerin yanında soğuk mezelerimiz var.
Evet, soğuk meze, soğuk mezelerimiz. Ustam ellerine sağlık, güzel yapıyor soğuk mezeler.
Günlük hazırlanıyor.
Günlük hazırlanan taze, evet.
Taze hazırlanıyor. Peki burada canlı müzik performansı var mı?
Canlı müziğimiz var burada.
Her gün mü, belli günlerde mi yapıyorsunuz?
Her gün canlı müzik var. Belli günlerde sanatçı çıkarıyoruz. Yemek yerken böyle güzel bir ağır parçalar, hoş bir ortam diye.
Evet, hoş bir ortam olsun diye canlı müzik performansı da söz konusu.
Evet.
Peki şimdi e, burada sizi tercih eden konuklar sadece bu bölgeden gelmiyor. Nerelerden geliyorlar konuklarınız?
Civar il ilçelerden geliyorlar. Salih, Manisa.
Evet.
Oradan geliyorlar.
Sizi bilen, tanıyan.
Eşme tarafı. Evet, tanıyan, bizi tercih eden insanlar geliyorlar yani.
Evet. Peki şimdi Emrah Bey, sizin hedefleriniz içerisinde e, bir bu, bütün konsepti bir araya toplayacağınız başka bir projeniz daha var.
Evet, ben ileri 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 dönük yani otel, restoran, eğlence sektörü olarak hepsini bir yere toplayıp turistik tesis kurmayı düşünüyorum.
Ne bu? Biraz ondan bahsedelim.
Yani hedefle, evet, kendi yerim var yol üstünde.
Evet, burada bir kendi yeriniz var.
Oraya Allah izin verirse oraya da turistik tesis kurmayı düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Hedefim o.
İnşallah. Size başarılar diliyorum bu konuda.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi bu sektör, eğlence sektörü farklı bir sektör.
Evet.
İnsanlar eğlenmeye geliyorlar. Hoş vakit, güzel dakikalar geçirmek istiyorlar.
Evet.
Hizmet verirken neye dikkat edersin? Sektörde yalnız değilsiniz. Meslektaşlarınız var bölgede.
Evet, ben ilk önce temizlik. İlk önce temizlik.
Hijyen kuralları önce.
Evet, ona uyacak.
Siz bir de kendiniz müşterilerle bizzat ilgileniyorsunuz değil mi?
Tem, bizzat kendim ilgileniyorum. Soruyorum yani memnun olup olmadığına. İlk tek tek masalarda dolaşıyorum. Ha, ha, onların fikirlerini alıyorum.
Tabii onların düşüncelerini de alıyorsunuz. Olur ya, eksikleriniz olabilir.
Tabii. Onlar şu eksik bu eksik. Ben de eksiğimi tamamlamaya çalışıyorum.
Evet.
Ha, bu eksiği insan kendi göremez. Karşıdaki insan sorar.
Dışarıdaki biraz daha iyi.
Evet, o daha iyi görür.
Burası bir de aile yeri.
Evet, aile yeri.
Anladığım kadarıyla eşiniz sizin yanınızda yardımcı oluyor.
Evet.
Akrabalarınız var, eş, dost.
Evet, hep, herkes, evet, hep beraber bir el birliğiyle bir mücadele veriyoruz.
Burada herkes hep beraber el birliğiyle devam ediyorsunuz. Peki. Size başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Teşekkür ederim.
Son olarak toparlayalım. Ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Emrah'ın yeri Saki Night Club Restoran hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Evet. Evet. Bizi tercih eden herkese teşekkür ederiz.
Her, evet, evet.
Tekrar kendilerini davet edelim buraya.
Herkesi bekleriz. Buyurun gelin.
Evet, peki. Ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize de Manisa Alaşehir Yeşilyurt Mahallesi'ne yolu düşen herkesi buraya davet ediyorum.
Evet.
Gelsinler, sizi bir tanısınlar, hizmetlerinizi yakından incelesinler diyelim.
Evet. Diyelim.
Peki, teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum ekip arkadaşlarınızla birlikte.
Ben teşekkür ederim. Bizi tercih ettiniz. Ben teşekkür ederim size.
İnşallah hedeflediğiniz o noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum ben.
İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Manisa Alaşehir Yeşilyurt Mahallesi'nden sektörün lider firması Emrah'ın yeri Saki Night Kulüp Restorant'tan firma sahibimiz beyefendi Emrah Ertürk'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.